Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu ana kadar uygulamamız ne hale gelmiş? Form görünümüne geçerek bir bakalım. Bakın buradan televizyon seçtiğimde hemen marka şey yapıyor, güncelleniyor. Hemen burada tasarım görünümüne geçeyim. Hatta şunu bir kaydedeyim, ne olur ne olmaz. Bol bol uygulamanızı çalışırken kaydetmenizi tavsiye ederim. Daha sonra elektrik kesilir veya e, yapmış olduğunuz şeyde Access'ten kaynaklanan bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. E, çok fazla kayıp olmaması adına sürekli kaydetmenizi tavsiye ederim. Şimdi burası güncelleştirdikten sonra burada bana toplam adedini verecek. Toplam için D sum'ı kullanıyorduk. Bakın bunun güncelleştirme sonrası olayında ne yapıyorduk? Şurayı, markaları tekrar sorgusunu tekrar şey yapıyorduk. E, yeniliyorduk. Aynı zamanda aynı kodu içerisinde ben toplamı da gösterebilirim. Bakın geliyorum. Oradaki sorguyu e, şey yapsın, yenilesin. Ama aynı zamanda mi nokta, tabi onlara isim vermedik. Hemen onu şey yapalım. Buraya txt toplam stok kategori veya şöyle diyelim, txt kategori stok toplamı şeklinde isimlendirelim. Burada txt kategorideki maksimum stok ismini veriyorum. Yine buradaki metin kutusuna da txt kategorideki minimum stok. Boşluk bırakmıyorum arkadaşlar. Türkçe karakter kullanmıyorum isimlendirmelerde. Tekrar bu açılan kutunun olay sekmesine gidiyorum. Ve diyorum ki mi nokta txt kategorideki stok toplamı eşittir d sum. Ne yapacak arkadaşlar? Toplama işlemi yapacak. Hangi alanda toplama yapacak? Hemen tabloma geliyorum. Markaları tasarım görünümünde açıyorum. Neymiş? Stok miktarı. Alanın adını kopyaladım. Stok miktarı, tırnağı kapattım, çift tırnağı, virgülden sonra tablo adı T B L markalar diyorum. Tabi burada bakın üçüncü kısımda da kriter var. Kriterde nedir? Kategori adıydı yanılmıyor isem.
Ee, pardon, kategori adı olmayacak. Neden? Çünkü markalardaki stok miktarını toplatıyorum ama burada kategori adı yok zaten. Kategori I D foreign key var arkadaşlar. Diyorum ki kategori I D foreign key eşittir. Bakın dikkat edin. Ne gelecek buraya? Şuradaki açılan kutudaki gizli olan I D alanı. Bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Oradaki I D alanı sayı olduğu için tek tırnağa ihtiyacım yok. Şimdi çift tırnağı kapattıktan sonra V işaretiyle mi nokta C B kategoriler nokta kolon var arkadaşlar. Kolon yani sütun demek oluyor. Parantez içerisinde de kaçıncı sütunu sıfır yazıyoruz. Neden? Çünkü e, iki tane sütun olmasına rağmen bakın burada kaç vardı biçimde? İki sütun vardı. Sütunlar birinci sütun, ikinci sütun diye gitmez. Sıfırıncı sütundan başlar. Sıfırıncı sütun, birinci sütun diye adlandırılır. Bakın burayı bu şekilde yaptıktan sonra ne yapmış oluyorum? Şurayı birazcık daraltayım. Kodumuzu da net görmüş olalım. Tekrar ifade edelim. Aşağıdaki markaların olduğu açılan kutu sorgusu yenilendiğinde T X T kategoridekilerin toplam stoğunu göstereceğimiz yerde dsum ile toplama yaptırıyoruz. Neye göre? Markalar tablosundaki stok miktarı alanını toplatıyoruz. Eğer e, şu kısmı yazmayacak olursak kriter kısmı markalardaki toplam stok miktarını gösterir bana. Ancak ben hangisini istiyorum? Şuradaki açılan kategorideki hangi kategoriyi seçtiysem o kategorinin toplam stoğunu görmek istiyorum. E, şartım ne olacak? Şurada gizli bir I D alanı var. O kategorinin I D'si. O halde diyorum ki kategorilerdeki sıfırıncı sütunun, yani ne olmuş oluyor bu? Gizli I D alanı olmuş oluyor. Şart olarak veriyorum. Bakın şimdi nasıl olacak. Hemen kaydediyoruz. Formumuzu açıyoruz. Bakın. Televizyon dediğim zaman yüz yirmi dört tane televizyon. Bakalım açalım. yirmi üç, otuz dört tane yapar. elli yedi, altmış daha ne yapar? yüz on yedi ve yüz yirmi dört. Evet, doğru olmuş oluyor. Hemen çamaşır makinesi dediğimde yüz yirmi üç, buzdolabı dediğimde iki yüz iki, bulaşık makinesi dediğimde yüz altmış dokuz olmuş oluyor arkadaşlar. Yine bakın e, aynı kısma bu defa maksimum stok ile e, minimum stoğu göstereceğim. Mi nokta txt Kategorideki maksimum stok ne olacaktır arkadaşlar? D max komutunu, maksimum komutunu kullanıyoruz. Yine aynı şey, stok miktarı. Bakın yukarıdakinin aynısı, hiçbir fark yok. T B L markalar, markalar tablosundaki stok miktarı alanında şart ne? Kategori I D foreign key eşittir mi nokta C B kategoriler nokta kolon. Kaçıncı kolon arkadaşlar? Mark, e, kategorideki gizli olan şey. Tekrar bakın şu son parantezi unutmuyoruz. Neden? Şuradaki açmış olduğumuz parantezi kapatmamız gerekiyor. Eğer kapatmazsak ne olur? Bakın alt satıra geçtiğinizde compile error expected list separator or, bakın parantez koymuş. Dolayısıyla burada listedeki ayırıcı yani virgülü unutmuş olabilirsiniz ya da parantezi kapatmamış olabilirsiniz diyor. Yine mi nokta, buraya geçmeyelim. Şu anki haline bakalım. Bakın televizyon diyorum. Televizyonu seçtiğim zaman bakın formu kapatmadım. Neden kapatmadım? Kodum hemen geçerli oldu. Çünkü bunu e, kategoriler açılan kutusunun after update yani güncelleştirme sonrasında yazdım. Yani burada bir güncelleştirme olunca hemen burası da ne yapıyor? Değişiyor arkadaşlar. Bakın bulaşık makinesinin en büyük stoğu yüz taneymiş. Buzdolabının en büyük stoğu kaç? altmış yedi. Televizyonun en büyük stoğu altmış yedi. Şimdi bir de minimum için yapalım bunu. Mi nokta txt kategorideki minimum stok eşittir dmin komutu, parantezi açıp kapatıyorum bu defa baştan yapıyorum unutmamak adına, çift tırnak virgül çift tırnak virgül çift tırnak. Hemen stok miktarı alanımın adı T B L markalar tablosu kategori I D foreign key eşittir. Bakın tırnağın içerisinde yazmıyorum. Neden? Çünkü bu değişken kısmı dışarıda olması lazım. Formdan gelen değer C B kategoriler neydi? Kolon yani sütun. İnşaatçılar genelde kolon derken halk arasında da sütun diye geçiyor yanılmıyorsam. Tabi bölgeye göre göre değişebilir. Şimdi bulaşık makinesine bakalım. yüz en büyük, altmış dokuz en düşük stok miktarı. Buradan da Şu Vestel'i seçmiş olalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, burada ne yapmış olduk? Kategori seçtik. Kategoriye göre toplam e, o kategorinin stok sayısı, en büyük stokla en küçük stok, daha sonra da marka seçebildik. Aklınıza şu gelebilir. Toplam stok miktarı nedir? Bakın tasarım görünümüne geliyorum. Hemen şuraya bir tane e, metin kutusu koyalım. Tüm stok toplamı ismini verdiğim bu etiketi sol tarafa hizalıyorum. Şunu da biraz daha düzenden boy pardon hizaladan sola olacak şekilde ayarlıyorum. Şunu biraz sola kaydırıyorum. Evet, şimdi oldu. Hizala sağ. Şimdi arkadaşlar burada da neyi yapacağım? Ee, burası da direkt form açıldığı zaman hesaplansın. Yani şimdi burada ne yapıyorduk? Değiştiği zaman bunları gösteriyoruz. Çünkü bunların bu şekilde olması lazım. Yani her değiştiğinde, çünkü her kategorinin toplamıyla yine her kategorinin büyük ve küçük stok miktarı farklıdır. Ancak toplam stok miktarı şu ekranda değişmeyecektir. Dolayısıyla her defasında yeniden hesaplatmak performans kaybı olacaktır arkadaşlar. Tasarım görünümüne geçiyorum. Toplam stok miktarını bu form açıldığı zaman göstereceğim. Olay kısmından e, yüklendiğinde olayına kod oluşturucusu açıyorum hemen. Diyorum ki mi nokta diyemiyorum. Niye diyemiyorum? Çünkü buna bir isim vermedim. T X T tüm stok toplamı ismini veriyorum. Tekrar kod kısmına geliyorum. Noktayı silip tekrar bastığımda tüm stok toplamı tab tuşu ile hemen hızlıca gösterdim. Tabi buraya gerek yok. Eşittir D sum diyorum arkadaşlar. Bakın buranın şeyi daha kolay. Niye? Tırnağı unutmuyoruz. Stok miktarı tırnak kapağı T B L markalar. Burada şartım yok arkadaşlar. Direkt tüm stok miktarı ta, markalar tablosundaki tüm stok miktarı alanını toplatıyorum. Bu kadar kolay. Kod kısmını kapattım. Formu da kaydetmek için kapatıyorum. Bakın direkt altı yüz on sekiz adet stok mevcutmuş. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir uygulama oldu arkadaşlar. Şöyle bir şey daha yapalım son olarak. Bir tane de etiket koyuyorum şuraya. Etikete bakın hiçbir şey yazmayıp da boş bir yere tıklarsanız silinecektir. O yüzden buraya diyorum ki mevcut stok.
Şurayı hizaladan üst olarak ayarlıyorum. İsmine de etikete L B L label'dan mevcut stok ismini veriyorum. Arkadaşlar bakın, form görünümüne geçtiğimde burada mevcut stok diye gözükmesi hoş olmayacaktır. Dolayısıyla burayı ee, ne yapalım? Tasarım görünümüne geçtikten sonra bakın şimdi e, burası değiştiğinde burayı gösterecek. Yani rakamını gösterecek. Bu markanın güncelleştirme sonrasında şöyle bir şey yazacağım. Mi nokta marka pardon C B markalar. Bakın burada ne var? Bu markanın listesi geliyor değil mi? Kaç sütundu? dört sütun. Üçüncü sütunda markanın adı, dördüncü sütunda miktar yazıyordu. O halde ben direkt buraya gelip markalar nokta clone nokta değil parantez açıp dört dediğimde dört olmaz. Çünkü sıfırdan başlıyor. üç dediğimde ne olacaktır? Hiçbir şey olmayacaktır. Niye? Çünkü e, bunu neye eşitleyeceğim ben arkadaşlar? L B L mevcut stok nokta caption etiketlerin etiketin e, içinde göstermek için caption kısmını, yani başlık kısmını, şu e, yazıyı, resim yazısı arkadaşlar caption'da vardır. Mevcut stoğun yazısını eşitle markalar açılan kutusunun üçüncü sütunu olacak şekilde bakın şurada ViewSonic otuz dört, Sony yirmi üç, L G altmış yedi şeklinde göstermiş oluyor. Aslında daha e, normal bir programda bunu estetik adına daha güzel yapabilmek için şöyle bir şey olması lazım normalde. Bakın açtığımız zaman mevcut stok gözükmeyecek. Ne zaman ki ben buradan yine gözükmeyecek. Şurada değişiklik yaparsam gözükecek. Dolayısıyla şimdi bunu da yaparız ama daha ders uzamasın. Örnek uygulamamızda arkadaşlar etki alanı komutlarının hepsini görmüş olduk. Aynı zamanda birkaç tane daha yeni komut görmüş olduk. İşin pratiğini öğrenmiş olduk. Bu derslikte bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.